Amerika'da yanlış iğne kurbanı olan kadın sağlığına Türkiye'de kavuştu. Yıllarca acı çeken kadın Türk doktorlar sayesinde anne olma şansını da geri kazandı.
Sinire direkt olarak iğnenin yapılmış olmasından ve sinire bası yapmış olabilir.
Hemşirenin yaptığı iğne sinire denk gelince Amerikalı kadının hayatı alt üst oldu. Yıllarca tarifsiz acılar çekti. Ona ikinci kez anne olma şansını, sağlığını Türk bir doktor geri verdi.
Kalçasından bir iğne yapıldıktan sonra o an itibariyle çok şiddetli ağrı hissetmeye başlıyor.
Emily Ferro, 38 yaşında. 2 yıl önce mide bulantısı ve baş ağrısı şikayetiyle doktora gitti. Doktor izinli olduğu için iddiaya göre hemşire bir iğne yaptı.
Yanlış enjeksiyon sonrasında bacakta ağrı, yanma belirtileri oldu. Hemen doktorumu aradım. Doktorum fizik tedaviye gönderdi. Ancak başarılı olamadılar.
Yanlış iğne hayatını kararttı. Ağrılar yaşamını kabusa çevirdi. Amerikalı doktorlar ameliyat dedi ancak olursa bir daha anne olamayacaktı. İnternetten araştırma yapmaya başladı. İstanbul'da doktor Tibet Erdoğru'ya ulaştı.
Tibet Bey'in başarıları üzerine Türkiye'ye gelmeye karar verdim.
With Dr. Tibet.
Benim geliştirdiğim bu teknikle tamamen laparoskopik veya robotik olarak yapılıyor.
Doktor Erdoğru'nun geliştirdiği yöntemle açık ameliyata gerek kalmadı. Kalçadan küçük bir delik açılarak hasarlı sinir tedavi edildi ve genç kadın hem ağrılardan kurtuldu hem de anne olma şansını kaçırmadı.
I'm thinking in 2 years.
Bir iki çocuk sahibi olmak istiyorum 2 yıl sonra. Bunu çok istiyorum.